Arkadaşlar, bugün Minecraft'ta size Türk bayrağı flaması nasıl yapılır onu öğreteceğim. Evet, ilk başta e, envanterimize gidelim. Kırmızı boya almanız lazım, kemik tozu ve sarmaşık almanız lazım. Türk bayrağı yapacağımız için kırmızı flama almanız lazım. Aynı bunun gibi. Evet. İşte ilk başta elinize böyle kırmızı bir flama almanız lazım. Şimdi envanterimize eşya yanma masam, masamızı bir eşya yanma masası alalım. Ee, şimdi bunu böyle üste yerleştiriyorsunuz. Kemik tozunu bu şekilde e, durun. E, kemik tozunu böyle üste yerleştireceksiniz. Şunu üste koyuyoruz. Ve işte gördüğünüz gibi ilk başta böyle bir tane flama oluşturduk. Şimdi kemik tozunu toparlayalım. Kırmızı flamamızı alalım. O bunu ortaya yerleştirelim. Kemik tozlarını böyle koyalım. Ve işte gördüğünüz gibi böyle bir tane flama yerleştirdik. Şimdi bu flamayla ne yapacağız? Evet. Çok kolay. Şimdi buraya bir tane sarmaşık yerleştiriyoruz. Buraya da gül kırmızısından bir tane yerleştirdiğimizde gördüğünüz gibi böyle çok enteresan bir tane flama oluşturduk. Şimdi bunların hepsini toparlayalım. Şimdi ıı, durun, böyle değil. Şuraya böyle galiba bir he, buraya bir tane gül kırmızısı yerleştiriyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi böyle enteresan bir tane flama oluşturduk. Şimdi bunu ıı, buraya yerleştiriyoruz. Alttan da işte gördüğünüz gibi neredeyse Türk bayrağına benzeyen bir tane flama yaptık. Şimdi ıı, bu flamayı alıyoruz. Burayı ortaya yerleştiriyoruz. Ortaya bir tane gül kırmızısı yerleştirirseniz işte size Türk bayrağı hazır. Gördüğünüz gibi o kadar da kolay değilmiş. Güzelmiş ama değil mi? Eğer bu videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Zil tuşunu da basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.